Şimdi parmak uçlarınızda yükselin. Yükselin, aferin. Şimdi kollarımızı kaldıralım. Sanki biri bizi iple yukarı çekiyormuş gibi. Yani elma toplayın. Güzel, aferin, aferin. Yüksel, yüksel. Allah Allah! Niye mahvediyorsunuz ya güzelim hareketi? Bırakın zil çaldıysa çalmış.
Ama öğretmenim siz de bizi mahvettiniz.
Tamam. Şimdi hemen dağılmayın, size bir şey söyleyeceğim. Bugün dersten sonra, yani öğleden sonra boks idmanlarına başlıyoruz. Diğer sınıftan da katılanlar var. Siz de katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz.
Kızlar da katılabilir mi öğretmenim?
Elbette Şirin, boks sadece yumruk atmak değildir. Boks belli başlı kasları çalıştırmak içindir ve faydalı bir spordur.
Ben katılıyorum öğretmenim. Ben de.
Benim kaslarım zaten grup gruptur öğretmenim. Ama ben arkadaşlarımı yalnız bırakmayayım, yine de katılayım.
Güzel, tamam. Ama yalnız çok yemeyin, tamam mı? Boks idmanında şişersiniz yoksa. Hadi şimdi al. Evet çocuklar. Güzel, sıraya geçin. Beni izleyin. Boks idmanına başlıyoruz. Sol direk. Sağ kroşe. Sol direk. Sağ kroşe. Gördünüz değil mi? Ayaklarıma dikkat ettiniz mi? Kalçayla birlikte bütün gücümüzle vuruyoruz. Vücudun tüm gücüyle. Tamam mı? İyi izleyin. Sağ kroşe. Sol direk. Sağ direk. Sol kroşe. Bu da apargard. Bu da apargard. Evet. Denemek isteyen var mı? Güzel. Hamza gel. Tak eldivenleri. Yardım edin arkadaşlar. Güzel, aferin. Sağ kroşe. Daha sert. Aferin, çok iyi. Sol direk. Güzel, aferin. Geç. Evet, gel Eren. Şirin gel. Güzel, aferin. Aferin. Daha sert. Daha sert. Tamam. Geç. Evet. Daha sert, daha sert. Bütün gücünle. Biraz geri git. Sağ. Aferin. Şimdi solla. Solla. Güzel. Güzel. Aferin. Geç. Evet. Güzel. Güzel. Sağ, sağ. Aferin. Geç. Evet. Gel Fettah.
Oğlum sadece kol gücü değil, bütün gücünle vuracaksın. Kalçayla birlikte tüm vücut. Hadi hazır ol.
Öğretmenim.
Bir, iki, üç, dört, knockout!
Knockout. Hocam. Hocam iyi misiniz?
Neredeyim ben? Ne oldu bana?
Ha ne oldu? Ne oldu? Çekilin, çekilin. Ne oldu? Haydar hocam, Haydar hocam. Haydar hocam, Haydar hocam ne oldu?
Babacığım sen mi geldin?
Öğretmenim, Haydar Hoca Fettah'ın yumruğuna çarptı.
Siz ayrılmayın başından. Ben ambulans çağırıp geliyorum hemen.
Hocam iyi misiniz? Bu kaç? Hocam bu kaç? Hocam bu kaç?
Hocam bu kaç?
Reşat hocam gerçekten gerek yoktu M R'a. Bırakın gideyim, iyiyim ben. Evde iki saat uyku çekerim, gelirim kendime.
Olmaz öyle şey. Kafa travmalarını ciddiye almak zorundayız.
Evet, bu gece sizi hiçbir yere bırakmıyoruz. Buradasınız.
Arzu haklı, müşahede altında kalmanız şart. Yani birkaç saat sonra, belki birkaç gün sonra bile komplikasyonlar görebiliyoruz. O yüzden tedbirli olmakta fayda var.
Peki.
Fettah ne biçim vurdun oğlum Haydar Hoca'na? İnsan öyle hayvan gibi abanır mı?
Vallahi benim hiçbir suçum yok öğretmenim. Ben kum torbasına yumruk sallamışım, bir baktığım yok. Gitmiş.
Ya nereye gider koskoca kum torbası? Uçacak hali yok ya.
Yemin ederim uçmuş öğretmenim.
Ya nereye uçmuş? Koskoca kum torbası uçmaz ki.
E biri uçan tepik atarsa uçar öğretmenim.
Uçar hocam. Ah. Uçar. Etrafınızda böyle çocuklar varsa uçar. Biz de kendimize biraz daha dikkat etmezsek biz de uçarız. Ne oluyor oğlum? Ne yaptınız adama ya?
Abartma anne.
Ne demek abartma? Adamı M R'a aldık. Senin haberin var mı? Geceyi burada geçirecek.
O kadar kötü mü?
Yok hocam, siz de merak etmeyin. Yaşayacak yani en azından. Ama lütfen Haydar Bey'e söyleyin. Bundan sonra bu çocuklar etrafındayken mümkünse kask taksın. Olmadı kurşun geçirmez yelek falan. Hatta siz de aynısını yapsanız iyi edersiniz.
Peki.
Aferin. Gel.
Mehmetcan, Fettah, biz ne yaptık size evladım ha? Ne kötülüğümüzü gördünüz bizim? Sabah okula gelen müfettiş sevk alıp doktora çıkmış. Haydar Hoca içeriden nasıl çıkacak belli değil. Sıra bana mı geldi ha? Bana mı?
O nasıl söz öğretmenim?
O nasıl söz öğretmenim ya?
Ben kendi halinde altı yüz elli yediye tabi gariban bir devlet memuruyum. Yazık değil mi bana ha? Bana yazık değil mi? Neyse geçmiş olsun diyeceğiz artık. Atlatırsın inşallah Haydar Hocam.
Sağ olun. Hocam aslında gerek yoktu böyle şeylere ama.
Haydar Hocam konuştuk ama bunları değil mi?
Neyse bana müsaade. Daha Fettah'ı bırakacağım. Ha, isterseniz Mehmetcan'ı da bırakabilirim.
Bilmem sen ne diyorsun Mehmetcan?
Yok ben biraz burada kalayım. Hem Haydar Hoca'ya biraz arkadaşlık yapmış olurum.
İyi peki. Hem baban da gelecek zaten. Onunla birlikte dönersin.
Sahi mi?
Sağ olun teklifiniz için hocam.
Tamam biz kaçtık o zaman. Hadi geçmiş olsun. İyi günler.
Sağ olun.
Bir şeye ihtiyacınız olursa haber edin olur mu?
Tamam Sinem Hanım.
Görüşmek üzere Sinem Hanım. Her şey için çok teşekkürler.
Rica ederim, ne yaptık?
Ha bu arada Mehmetcan'ı bizim Haydar Hoca'ya fazla yaklaştırmazsak.
Merak etmeyin efendim. Ben onun ipini kısa tutacağım.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Babam niye geliyormuş akşam?
Sen sorasın diye. Esti geliyormuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.